Efso Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Games yepyeni bölümü karşınızdayım. Valence Üniversite map'indeyiz arkadaşlar. Ee, hemen ortaya gidip de güzel bir oyun olur diye düşünüyorum. E, bu arada arkadaşlar ısınmadım, haberiniz olsun yani. İlk girdiğim oyuna cidden e, bayağı zor olacak. İnşallah e, güzel bir oyun olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sekizdir işe yaramıyor cidden. Hiçbir bilgim yok. Yani biz bir şeyler yapacağız bakalım. Bir falan vuracağız. İnşallah oyunu kazanırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şu chest'ten güzel bir Iron pantolon çıkardık. Iron pantolon cidden işimize yarayacak. Arkadaşlar bu arada cidden e, bu map'te cidden güzel bir rotam yok. E, rotam e, harbi abi hiç rotam yok. E, nasıl neler yapabileceğimi falan bilmiyorum. E, chest'e, chest'lerin yerini de pek fazla bilmiyorum gençler. O yüzden benim için çok zor bir oyun olacağını düşünüyorum. Ee, orada da bir şey yok. Şu an bir chest mest yok mu kardeş? Şey, yani arkadaşlar rotam olsaydı bir iki e, güzel bir oyun olacağını düşünüyorum ama chest'in yerini falan bilmiyorum gençler yani. Şöyle bir arama tarama yapacağız. Bayağıdır da Valence Üniversite map'i gelmediğinden maalesef. Şunu bir alalım, şuraya koyalım arkadaşlar. Almasınlar. Sonra zaten yakacağım. Bunu bilmiş olun. Şöyle yay bulmuş olduk. Şunu da yine alacağım. Ee, şuna bota ihtiyacımız yok zaten. Burada bir şey yapamayız. Botluk falan olacağı pek benzemiyor. Güzel. E, olta bulduk. E, şöyle bir şey de alalım. Evet, çakmak bulduk arkadaşlar. Pardon, olta bulduk. Onu da koyalım. Şunu şuraya attıktan sonra tamamdır. Şu bir elma yiyeceğim arkadaşlar. E, canımız da refillensin. Yemek pek bulamadık. E, biraz da yemek bulursak cidden güzel olur. E, hiç burada pek chest de göremiyorum. E, şu an şu aralara falan bakacağım. Arkadaşlar bu arada ve e, video aslında çekmeyecektim bugün. Bir arkadaşımla biz iddiaya girdik. Bakalım hayırlısı olsun. İddiaya da inşallah da biz kazanırız diye düşünüyorum. Şu ayakkabı giyeceğim. Şunu şuraya koyduktan sonra tamamdır sanırım. Bir chest plate bulursak cidden çok güzel olacağını düşünüyorum. Tamam galiba bir şey kalmadı. Burada aşağı inelim. Şu oraya nasıl geçeceğiz? Ha, ileriden geçiş varmış arkadaşlar. Hemen oradaki chest'te bir açalım bakalım ne çıktı. Ee, taş çıktı. Şunu alalım. Yani kaç tane? yirmi tane okumuz var. Cidden çok güzel oldu. Arkadaşlar dediğim gibi e, oyuna ısınmadan girdim. Çok kötü oynayabilirim. Cidden e, buna da iyi olmadı. Keşke biraz ısınsaydım videoya girseydim diye düşünüyorum ama ne olacağı belli olmuyor zaten biliyorsunuz bu video ortamında. Şunu atacağım abi, bir şeye yaramıyor zaten. Onu ayrı bir üzüldüm. Ee, aşağı inelim. Yani bir şey kalmadı galiba burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım adam keselim birazcık. Ee, orta bulsak cidden çok güzel olurdu ama ortada bulamadık. Onu üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Ee, bir demirde bulsaydık demir kılıç yapabilirdik. O da cidden iyi olabilirdi ama Abi ee, şimşekler falan çarpıyor. Bizi öldürecekler. Arkadaşlar ee, şöyle biraz da elimize alıştıralım yani, biliyorum falan. O da şey yapmayalım yani. E, enerjimizi sonra hesaplayalım dostum, daha başlangıç. Sakin ol. Abi e, buraya biri mi girdi sanki ya? Abi bir adam falan hiç mi yok? Kimse yok. Kimse yok, uyuz oldum. Manchester arkadaşlar, ne yapalım? Ee, cidden de uyuz oldum, adam yok. Orada bir chest yokmuş. Olabilir diye tahmin ettim. Arkadaşlar maalesef tahminim hiç uyuz oldum orada. Bakalım bir ee, yok. Görürseniz artık bilmiyorum. Ben göremedim. Evet, vermeyeceğiz. Burada, Allah Allah. Burada bir yerde bir e, evin içinde bir chest falan vardı böyle. Galiba bu o ev değil gençler. Tahminlerime göre. Ha, şurada bir tane chest varmış arkadaşlar. Evet, orta bulmamız çok iyi oldu. Şu anda e, bir de lag oldu galiba biraz. Aynen, güzeldi şimdi. Bir de chest bulsak cidden e, çok güzel olacak. Demir falan diamond da e, bizi kurtarır diye tahmin ediyorum. E, dursun üzerimize onlar. Kimse almasın gençler. Kimse güçlenmesini istemiyoruz. Abi adam yok. Ona cidden çok üzüldüm. Allah Allah. Abi on altı kişi var oyunda. Arkadaşlar bu arada Craft server'ındayım. Demiş miydim hiç hatırlamıyorum ama. Burada bir kişi gelmiş buraya ama artık neredesiniz dostum? Çıkın ortaya. Uyuz oldum. Çıkın. Görelim endamınızı. Abi kimse yok. Chest de yok abi, bu nedir? Allah Allah. Abi manyak manyak mapler yapıyorlar şu şeyden sonra arkadaşlar ya. Sonra sonra Games dört map falan hiç çıkmıyor ya adam akıllı. Denk gelmiyor yani. Allah aşkına birleştir. Vallahi işte üniversite nedir Allah aşkına ya. Abi e, şuradan inşallah bir şey çıkar. Ya adam çıksın ya chest çıksın abi artık. Sinirlerim bozuldu, bug da var Allah'ım. Bu nedir? Oh be. İşte sinirlenmiştim abi. Bir chest mi yok abi. Abi ayarlamamışlar hiçbir şey ya Allah aşkına. Şu Türk serverlarından cidden arkadaşlar çekeceğimiz var. Premium hesabımız olmadığı için maalesef. Abi yine Iron Balls çıktı. Bu nedir Allah aşkına? Şöyle atacağım. Şunu da atalım abi. Tamamdır. Üzerimizde kalmasın. Pek sevmiyorum. Ee, böyle itemleri arkadaşlar. Burada kimse gelmeyecek. Ben niye geleceğim artık onu da.
Oynarım çünkü kaybetmiş. Abi otel yapmışlar akıllı sıra. Böyle arkadaşlar. Map'in üzerine, haritanın üzerine. Aa, şöyle bir e, bu yönde bir şey çıkmadı. İnşallah şuradan çıkar. Var mı diye şöyle bakalım tekrardan ama evet yok. Arkadaşlar. E, hemen şu aşağı inelim. Adam bulacağım. Çünkü bayağı bir sinirim bozuldu. Adam kesmek istiyorum. Psikolojim bozuldu. Bu nedir ya? O ne adam yok. Evet. Şimşekler beni çekiyorlar. Geliyorum şimşekler. Bana adam bırakın. Bana clean up verin. Clean up istiyorum. Clean up istiyorum. Aha adam var orada. Aa, yanlış gördüm. Şu bu arada pek merak ettiyseniz de e, alta koyabilirim. Sanırım bu Tyler's Pack miydi? Vallahi hiç hatırlamıyorum ya. Çok güzel bir pack arkadaşlar. Böyle kılıçları çok seviyorum böyle. Kanattan böyle bir açısı, açığa doğru. Abi kimse yok mu Allah aşkına? Arkadaşlar sonra adam kesmiyor diyorsunuz. Kimse yok. Şöyle koymak istiyorum. Cidden adam yok. Abi ortaya gideceğim, yapacak bir şey yok artık. Bir tane de demir chest plate çıkartamadım. Neyse demir diamond çıkarsaydım cidden çok güzel olurdu. Taş kılıç artık ne yapacağız? Ondan da ayrı bir sinirliyim zaten. Yok abi bir şey. Ortada falan böyle demir bırakmışlar ama hemen bakalım arkadaşlar. Chestleri bir kontrol et abi. Lag oldu. Bir şey bırakmamışlardır ama yine de kontrol etmekte fayda var. Evet bir şey bırakmamış arkadaşlar. Kontrol chestlerde. Şuraya gidelim bakalım. E, şu taraf abi ne varmış orada, bizim odamız var. Sıkıntı yok. Şöyle bir F beş'e bakalım. Ee, şimdi bir şey görebilecek miyiz? Abi dokuz kişi var. Nereye gittiniz artık? Uyuz oldum. Çıkın ortaya. Gelmedim abi ona da. Ha, şurada olabilir arkadaşlar. Oraya e, çok kişinin gittiğini e, sanıyorum. Sanıyorum şu an. Burada birkaç kişi olabilir diyecektim ama cidden burada da kimse yok arkadaşlar. Chestler falan dolu. Bakalım yine de yukarıya, belki buraya atlamış olabilirler. Abi burada ben chest var sanırım. Gelsene diyor. Abi bana desene kardeş. Ee, ne harbiden bir şey çıkmadı. Bizde var mı var. Baltaya ihtiyacımız yok. Şu kapıdan geçmekten nefret ediyorum. Şöyle yukarı çıkalım. Abi cidden de buraya kimse gelmemiş ya. Bu nedir? Cidden uyuz oldum. Çok uyuz oldum hem de. Kimse yok mu? Şöyle bir ee, tavuk eti yiyelim. Şöyle bir adam var. İkili team sanırım.
Abi ee, arkadaşlar bayağı da bir konuşamadım. Adamlara güzel bir dağıttık ama abi Katniss. Hadi. Bir Katniss de sana gelirse. Arkadaşlar ikisine de birden Katniss attık. Cidden güzel oldu. Ee, adamlarda zaten adam akıllı bir şey yokmuş. Bir demir falan da çıkartamadık. Onu cidden üzüldüm. Şuraya bir bakalım abi. Adamlar da cidden güzel kestik arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Siz de inşallah e, ben gibi düşünüyorsunuzdur. Şu dursun abi. E, şunu atalım. Abi cidden e, video uzun olmasını istemiyorum. Şunu atalım abi. Şunu dursun. E, başka ne varmış bu arkadaşlarım? Kendileri de cidden e, güzel oynuyorlardı ancak biz onlardan biraz daha iyi oynadığımız için kestik. Bu da ego olmasın cidden. E, o, o, yani bu gerçek. Sanatlar yenilendi. Hemen ortaya gideceğim gençler. Orta ne tarafta kalıyor cidden hiçbir fikrim yok. Sanırım şu tarafta kalıyor diye düşünüyorum ama evet. Mi? Hayır mı? Abi orta bu tarafta mı kalıyor ya? Hayır abi bu tarafta kalmıyor. Ortada kalıyor arkadaşlar tam. Gidelim. E, bir tane golden apple'ın abi şurada chest'e bakalım. Belki bize bir chest bile çıkar. E, çıkmadı ama e, pumpkin alabilirim. Kaç tane lootumuz varmış bu arada? otuz bir tane. Cidden güzel bir rakam. Şuraya bir şunu koymak istiyorum gençler yani. Yap, dayanamayacağım. Yazamadım. üç saniyede bir yazıyormuş. Abi uyuz oldum ya. Neyse yazmadım gençler bizim. Şu ortayı bulalım cidden, orta ne tarafta kalıyor? Abi yeni ortadan geldik ya. Bu nedir? Nasıl bir map yaptınız ya? Üf. Abi video çık çıkacak. Böyle mapler yüzünden uyuz oluyorum. Cidden ortayı bulamıyorum şu an abi. Neyse ya bakalım. Şu chestlere bakalım gençler biz. Artık yaptı orta işi. Şunları atacağım. Şu Google'u falan. Hadi abi elma nedir? Allah aşkına şunu da at ya. Bu nedir? Şu tek dursun abi. Kurabiye zaten yemiyor. Uyuz oluyorum. Tamam. Aldık onları da. Abi hiç mi adam akıllı bir şey yok diyeceğim. Arkadaşlar dört kişi kaldı. İkisini biz kestik altı kişi. Ee, sanırım üç kilo oldu arkadaşlar. Bu hatırım yok. iki kilo oldu. Yani iki kilo oldu. Güzel iki ikili team'de dağıttık arkadaşlar. Güzel bir şekilde ikili team'de kesmeye başardık ikili takımı.
Şimdi arkadaşlar e, sanırım şu P V P modunu yükleyemeyeceğim çünkü P V P modu bir sekize göre yok arkadaşlar. bir yediye göre de server yok. Yani nasıl yapmış arkadaşlar bilemiyorum çünkü benim prem hesabım yok. bir yedi, bir sekize de e, orada adam gördüm. G G üç tamam, Aykut Reis'e üç iki yanı kesmiş sanırım. Helal olsun. Şöyle bir F P S'ten bakmak istiyorum gençler. Ne varmış? O ne var ne yok. Ee, arkadaşlar dediğim gibi bir yedi yani o mod paketinin mod nasıl yapıldığını, nasıl yapabileceğimi bilenler varsa lütfen benim irtibata geçsinler arkadaşlar, yorumlara yazın. Yani irtibata geçsin, e, yorumlara yazın arkadaşlar. Ben sizi, e, ben sizi irtiba konuşamadım, uyuz oldum ya. İrtibata geçerim arkadaşlar, ben size şu çok fazla yapmak istiyorum. Adam canının yarısını indirmiş. Noob'lar yazıyor abi, sen kimden noob diyorsun? Yalnız şimdi o kelimeyi sana göstereceğim kardeş. Yalnız ayıp ettin, bizi kaybettin yani şurada. Burada adam vardı, nereye gitti abi sen ya? iki dakikada kayboluyor bunlar da. Abi adam ortadaki chest'ini almış mı acaba? Bana bir chest plate bırakmış mıdırsın acaba kardeş? Helal lan sana. Bana chest plate bırakmış. İşte koca bir adam ya. Ee, adam oturan bir şey. Abi bir dakika. Belki oradan bir tane demir buluruz ya. Bir demir kılıç yapalım abi. Abi hep taş kılıç çıkıyor. İstesem çıkmaz normalde. Şunu almak istiyorum. Hayvan gibi ben chest açtım. Hiç demir bırakmamışlar ya. Abi cidden çok kötü oldu ya. Kimse yok abi, demir falan da yok. Üf, çok sıkıcı geçiyor arkadaşlar böyle işte serverlarda oyun. Yani siz sıkılmış mısınız diye bilmiyorum ama ben cidden şu an çok sıkıldım. Buralara gelmişim, bu chest yok ya abi. Şu yukarıda var sanırım. Buradan bir tane çıkarsa e, çıkmadı. City alabiliriz. Ekmek almak. Evet, golden apple çok zor çıkması ki e, buraya gelmişiz diye düşünüyorum. Şu chest almak istiyorum. Arkadaşlar yavaş yavaş yani bu, bu map'e doğru da güzel bir rota yapıyoruz gibi geliyor. Hop arkadaş, abi abi aim alamadım. Abi aim alamadım. Abi aim alamadım. Aim alamadım abi, çok kötü oldu bu. <laughs> Adam adam ne yaptı öyle? Abi vurma, vurma kardeş, vurma. Abi abi e, cidden çok sıkıldım. Buraya belki arkadaşlar yavaşlatırım böyle. E, çok güzel olur. E, gelme abi, gelme, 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 gelme. Abi adam e, bizi takip ediyor. Şöyle bir iki bloklardan hızlı bir şekilde koşma yapmaya çalışacağım. Şöyle cidden işimize Gel şimdi abi. Şimdi gelebilirsin kardeş. Golden Apple yememe izin verdin abi adam. Neyse Golden Apple'da yemiştik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçlü team olmuşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, oyun niye kastı bir ara? Abi sönmek istiyorum. Sönmek istiyorum. Yapma bunu bana. Hayır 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 hayır. Sönmek istiyorum. Evet harikasın dostum. dört kişi var hala oyunda. Oğlum adamlar mı lagır arkadaşlar? Oğlum ne oluyor lan? Abi, arkadaşlar, e, inşallah şu oyunda bir kazanırız ya. Çok daraldım şu an. Bir, bu, işte bu aksiyonu arıyordum ya. Abi clean up. Abi Aykut cidden güzel oynadı. Kaç kalbim kaldı? Kalbim kaldı. Ee, kaç canım kaldı Aykut? Soralım bakalım arkadaş. Arkadaşlar e, Aykut'ta kaç kalbi olduğunu söylemedi bize. Cidden çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Sanırım dört kill aldık. E, videoda beğendiyseniz çok e, iyi olur. Sanırım arkadaşın arkadaşlar daha full setti bizim gibi. Ama Diamond Sword'u vardı. O her zaman yani her zaman daha avantajlıydı. Bize M S yok ideal yani. Bana noob demenize cidden küfür etmenize hiç gerek yok. Videoda arkadaşlar e, dediğim gibi beğenirseniz de yorum atarsanız da çok çok güzel olur. Hepinizi seviyorum ve bay bay.